Selam millet, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Seus Shader nasıl yüklenir onu göstereceğim. Şimdi yapmamız gereken normal bir Google'dan Seus Minecraft yazarız ya da Seus Shader da yazabiliriz. Şurada ilk başta gördüğünüz seçeneğe tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya tıkladık. Tamam. Burada işte shader'ımızın görüntüleri gözüküyor. Bu da farklı bir shader. Önceki farklıydı, bu farklı. Mesela bunda elinize meşale alınca meşale böyle aydınlanıyor böyle. Yani meşale yere koymaya gerek kalmıyor. Öyle diyeyim. Şimdi yapmanız gereken şuradaki download seçeneğine basmak ya da aynen şurası. Buradaki download seçeneğine basacağız. Buradan bunu tıklayıp download diyoruz. Burada gördüğünüz gibi WinRAR indiriyor. Bu ben indirdiydim zaten. Gerek yok. Bunu şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Buradan çıkalım. Hatta şuradan dosyalara gidelim. Buradan indirilenler nereye geldiyse sizin dosyanız. Benim buraya geldi. Şimdi buradan yüzde update yüzde diyoruz. Sonra buradan nokta Minecraft'a gelip burada gördüğünüz shader pack yazısına bu indirdiğimiz şeyi direkt buraya sürüklüyoruz gençler. Ben önceden sürüklediğim için benimki burada gözüküyor, mevcut zaten. Önceki shader'ımızı siliyoruz. Bunu izlemediyseniz de kartlardan ulaşabilirsiniz sağ yukarıdan. Evet, şimdi onu attık dediğim gibi. Şimdi Minecraft'ımıza gelelim. Dediğim gibi siz o shader pack dosyası gözükmüyorsa eğer siz Optifine indirmelisiniz. Optifine videosu da zaten şeydi, T-Launcher Optifine hatasında T-Launcher'ın yerinde gördüydüm zaten. Direkt isterseniz direkt Optifine 1.16.5 şey basın, 5 yapın. Sonra buradan Optifine Download deyin. Burada zaten gösteriyor, buraya download basınca normal Java olarak kuracaksınız dosyayı. Direkt Java olarak seçip kuruluyor zaten hemen. Şimdi hemen girelim. 1.16.5 yaması tabii ki de. O yüzden indirdik. Şimdi girsin.
Evet gençler, videoda bir hata oluşmuş. O yüzden size gösteremedim Mojang yazısından başka. O yüzden tekrardan video çekiyorum. Şimdi shader sizde ilk başta böyle gözükmeyecek. Hemen buradan ayarlar seçenekler kısmına görüntü ayarları. Buradan da gölgelendiriciler kısmına geçiyoruz. Buradaki Seus Reneward, işte Seus'umuzun ismi çıkıyor burada. Şunlar da zaten size gözükmeyeceğiz. Çünkü biz bunu atladık. Bu gözüküyor size de. Bunu seçip tamam basıyoruz. Tamam basıyoruz. Tamam tamam tamam, kapatıyoruz şimdi. Tamamdır. Oldu. Evet. Dünyamızın görüntüsü böyle. Bu arada meşalemiz falan da yanıyor dediğim gibi başta. Onu da göstereceğim sizlere. İşte suyun içi böyle. Dur bak bir dakika, suyun içine girelim. Suyun içi böyle gözüküyor. Güzel baya. Şimdi size isterseniz şey gösterebilirim. Seç bir dakika. Game Mode 1 alıp hemen. Creative. Okey, şimdi direkt niye şey yapıyorsak? Meşale. Bu ruh meşalesini deneyelim hadi. Bak gördüğünüz üzere. Hemen şimdi bir yerin dibine bir girelim isterseniz. Şöyle kapatalım kendimizi. Evet, gördüğünüz üzere aydınlatıyor. İsterseniz bunu şöyle de yapabilirsiniz. Bunu yan yere alıp böyle mağarada istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Aydınlatıyor. Böyle meşaleyi sağ klik koymaya da gerek kalmıyor. Dilediğiniz gibi sol elinizde kalabiliyor. Evet. Böyle. Bir videomuz daha sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. İstediğiniz videolar falan varsa yorumlar kısmına yazıp ben onları yapmaya çalışırım. Hatalar falan ve benzeri. Bir videoyu daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.